Merhaba arkadaşlar. Yardım cepheleriyle devam ediyoruz. Müttefiklere yardım için sınırlarımız dışında savaştığımız cepheler. Hangileri bunlar? Galiçya, Makedonya ve Romanya cephesi. Galiçya cephesiyle başlayalım. Neden açıldı bu cephe? Rusya'nın Karadeniz kıyısına çıkarma yapması üzerine Osmanlı Devleti Bulgarlara yardım etmiştir. Bir diğer cephemiz Makedonya cephesi. Açılış sebebi Selanik'e gelen Fransız kuvvetlerine karşı Sırpları desteklemek için Avusturya, Macaristan ve Bulgaristan'a yardım gönderilmiştir. Bir diğer cephemiz, yardım cephemiz Romanya cephesi. Bulgarları Romanya'ya karşı desteklemek için Dobica, Bükreş ve Tuna bölgesinde verilen mücadelelerdir arkadaşlar. Şimdi Birinci Dünya Savaşı devam ederken İtilaf devletleri kendi aralarında bir takım anlaşmalar yaparak Osmanlı Devleti'ni paylaşmak istiyorlar arkadaşlar. Nedir yaptıkları bu anlaşmalar? Gizli anlaşmalar. Bunlar kendi aralarında, diğer devletlerin haberleri yok. İlk anlaşmamız İstanbul Boğazlar Anlaşması. Kimler arasında yapıldı? İngiltere, Fransa ile Rusya arasında yapıldı. İngiltere ile Fransa Rusya'ya bu anlaşmayla ne vaat etti? Boğazlar ve çevresi senindir dedi. Rusya'ya verildi. Bu ilk imzalanan anlaşmadır arkadaşlar. İstanbul Anlaşması. Bir diğer ismiyle Boğazlar Anlaşması. Rusya savaştan çekilmesi üzerine Boğazlar uluslararası bir komisyonun denetimine bırakılmıştır. Bir diğer gizli anlaşma Londra Anlaşması. 2 Nisan 1915'te imzalandı. Kimler arasında? İngiltere, Fransa, Rusya ile İtalya arasında imzalandı. Antalya, Rodos ve 12 ada İtalya'ya bırakılmıştır bu anlaşmayla. Yine bu anlaşmayla İtalya taraf değiştirmiştir arkadaşlar. Hani savaş başlamadan önce ittifak grubundaydı İtalya. Savaş başladıktan sonra itilaf grubuna geçti. Çünkü itilaf devletleri İtalya'ya toprak vaat ettiler arkadaşlar. Bunu da Londra Anlaşması'nda görüyoruz. Bir diğer anlaşma Sykes-Picot Anlaşması 1916 yılında yapıldı. Bu İngiltere ile Fransa arasında yapıldı. Fransa'ya Adana, Suriye ve Lübnan verilecek. Ürdün ve Irak da İngiltere'ye verilecek. Rusya'nın isteği üzerine Trabzon'a kadar olan Doğu Karadeniz kıyıları ve Doğu Anadolu'da Rusya'ya bırakıldı Sykes-Picot Anlaşması'yla. Petrograd Protokolü 1916'da imzalandı. Yine İngiltere, Fransa kiminle imzaladı bu anlaşmayı? Rusya ile imzaladı Petrograd Protokolünü. Rusya'nın Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz kıyılarında toprak isteği kabul edildi bu anlaşmayla.
McMahon Anlaşması 1916. İngiltere ile Mekke Emiri Şerif Hüseyin arasında imzalandı. Osmanlı Devleti'ne karşı isyan etmeleri karşılığında Araplara bağımsızlık vaat edildi arkadaşlar McMahon Anlaşması'yla. Bir diğer anlaşma Saint-Jean de Maurienne Anlaşması 1917 yılında imzalandı. Kimler arasında? Yine İngiltere, Fransa kiminle imzaladı? İtalya ile imzaladı. İtalya'ya nereleri bıraktılar? Antalya, Menteşe, Konya, İzmir İtalya'ya bırakıldı bu anlaşmayla. Şimdi bu anlaşmalarla ilgili Bolşevik ihtilalinden sonra Rusya savaştan çekilince bu yapılan gizli anlaşmalarda değişiklikler yapıldı. Bunun üzerine Rusya tarafından dünyaya ifşa edildi, duyuruldu arkadaşlar. Gizli anlaşmalara ilk tepki hangi devletten gelmiştir? Amerika Birleşik Devletleri'nden, ABD'den gelmiştir. Yani bu gizli anlaşmaları açık ve açığa veren kim? Hangi devlet? Rusya. ABD'nin savaşa girmesi. Birinci Dünya Savaşı 1914-18 yılları arasında gerçekleşmişti. Savaşın sonuna doğru 1917 yılında ABD savaşa girdi. Peki savaşa girmesinin sebebi neydi? Alman denizaltılarının Amerikan ticaret gemilerini vurmasıyla ABD savaşa girdi. Müttefikler güç kaybederken İtilaf devletleri de savaşı kazandı ABD'nin savaşa girmesiyle. Amerika savaşa girdikten sonra ne yaptı arkadaşlar? Wilson ilkelerini yayınladı. Hepiniz buna uyacaksınız dedi. 1918 tarihinde. Neydi bu Wilson ilkelerinin içeriği, maddeleri? ABD savaşa dahil olduktan sonra her iki tarafın da uyması gereken 14 maddelik bir bildiri yayınladı. İlk maddemiz, uluslararası anlaşmalar açık yapılacak. Burada gizli anlaşmalara gönderi var. Gizli anlaşma yapmayacaksınız. Her şey açık olacak. Bir diğer maddesi, yenen devletler yenilen devletlerden toprak ya da savaş tazminatı almayacak. Aslında burada ABD kendini düşündü. Güçlü Avrupa devletleri istemedi. İngiltere'yi, Fransa'yı güçlü bir şekilde görmek istemedi. Bundan dolayı da dedi ki yenen devletler yenilen devletlerden toprak ya da savaş tazminatı almayacak. Bir diğer Wilson ilkelerindeki madde, devletler arası barışı sağlamak için cemiyeti akvam kurulacak. Bir diğer madde, Türklerin çoğunlukta olduğu yerlerde Osmanlı egemenliği sağlanacak. Türklerin çoğunlukta olmadığı yerlerde milletlerin kendi kendine yönetme hakkı tanınacak.
Bir diğer madde, boğazlar bütün devletlerin gemilerine açık olacak ve bu durum uluslararası denetim altında tutulacak. Wilson ilkelerinin 12. maddesi arkadaşlar. Boğazlarla ilgili madde olan 12. madde. Bu önemli. Ve ekonomik sınırlandırmalar kaldırılacak. Peki Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkes anlaşmaları nelerdir? Selanik Anlaşması kiminle yapıldı? Bulgaristan. Mondros Ateşkes Anlaşması Osmanlı Devleti ile yapıldı. Villa Giusti Ateşkes Anlaşması Avusturya Macaristan'la yapıldı. Rethondes Ateşkes Anlaşması Almanya ile yapıldı arkadaşlar. Bu anlaşmalar ateşkes anlaşmaları. Bir de barış anlaşmaları var. Onu biraz sonra göreceğiz. Peki gel gelelim Birinci Dünya Savaşı'nın genel sonuçlarına. Nasıl bir etki yarattı dünyada? Neleri değiştirdi? Avusturya, Macaristan, Rusya, Almanya, Osmanlı gibi imparatorluklar parçalandı. Türkiye Cumhuriyeti, Macaristan, Çekoslovakya, Polonya, Yugoslavya gibi yeni devletler kuruldu. Yine Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda Rusya'da komünizm, İtalya'da faşizm, Almanya'da Nazizm gibi yeni siyasi rejimler doğdu arkadaşlar. Sömürgecilik manda ve himaye adını aldı. İsim değiştirdi sömürgecilik. Peki Birinci Dünya Savaşı'ndan en karlı çıkan devlet İngiltere. İlk kez kimyasal silah, tank ve denizaltılar kullanıldı bu savaşta. İttifak grubunda savaştan ilk hangi devlet ayrıldı? Bulgaristan ayrıldı. Savaştan ilk çekilen devlet hangisi? Japonya'dır arkadaşlar. Peki en zararlı çıkan devlet Birinci Dünya Savaşı'ndan Almanya. Yani en karlı çıkan İngiltere, en zararlı çıkan devlet de Almanya'dır. Gel gelelim ateşkes anlaşmalarından Osmanlı Devleti ile imzalanan Mondros Ateşkes Anlaşması'na. Bu anlaşmaya dayanarak Anadolu'yu işgale başlayacaklar arkadaşlar. Ne zaman imzalandı bu anlaşma? 30 Ekim 1918 tarihinde İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandı. Ahmet İzzet Paşa hükümeti İtilaf Devletleri'nden ateşkes istedi. İtilaf Devletleri adına İngiliz Amiral Calthorpe, Osmanlı Devleti adına Bahriye Nazırı Rauf Orbay arasında Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda İngilizlere ait Agamemnon zırhlısında Mondros Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır arkadaşlar.
Mondros Ateşkes Anlaşması kaç maddeden oluşur? 25 madde. Bunları en önemlilerini ben size vermek istiyorum. İlk maddemiz bu Mondros Ateşkes Anlaşması'nın 7. maddesi arkadaşlar. 7. madde çok önemli. Çünkü bu 7. maddeye dayanarak Anadolu'yu işgale başladılar. Anadolu işgale açık hale geldi arkadaşlar. Neydi 7. madde? Mondros'un 7. maddesi. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit edecek bir durum olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal edebilecek. Bir diğer madde Mondros'un vilayeti Sitte denilen doğudaki 6 ilde Bitlis, Erzurum, Van, Diyarbakır, Elazığ, Sivas karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecek. Bu da Mondros Ateşkes Anlaşması'nın meşhur 24. madde. Şimdi bu 24. maddeyle amaç neydi? Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurmak aslında arkadaşlar. 7. maddeyle amaç ne? Anadolu'yu işgale hazır hale getirmek. Mondros'un bir diğer maddesi Boğazlarla ilgili. Boğazlar İtilaf devletlerine açılacak. Buralardaki kaleler İtilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Osmanlı ordusu terhis edilecek. Ordunun taşıt, araç gereç, silah ve cephanesine el konulacak. Bir diğer madde, Osmanlı Devleti'nin elindeki savaş esirleri serbest bırakılacak. Fakat Türk esirler anlaşma devletlerinin buyruğunda kalacak. Ne kadar eşitsizliğe dayanan bir anlaşma. Bu maddeden de görüyoruz bunu. Toros tünelleri ve demir yolları İtilaf devletlerinin denetimi altına alınacak. Yani ulaşımımız onların kontrolüne geçmiş oluyor bu maddeyle. Hükümet haberleşmesi dışında haberleşme araçlarına el konulacak. Tüm liman, tersaneler anlaşma devletlerinin kontrolünde olacak. Mondros Ateşkes Anlaşması'nın en önemli maddeleri bunlardır arkadaşlar. Şimdi bu Mondros'tan sonra buna rağmen İngiltere Musul'a girerek Osmanlı topraklarındaki ilk işgalini gerçekleştirdi. 3 Kasım 1918. Yani Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra ilk işgal edilen toprağımız neresi? Musul. Peki İtilaf devletlerine karşı ilk direniş nerede gösterildi? Hatay Dört Yolda, Fransızlara karşı. Mondros Ateşkes Anlaşması'yla Osmanlı Devleti fiilen sona ermiştir.
Şimdi Mondros Mütarekesi sonrası işgalleri göreceğiz. Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra İtilaf Devletleri boş durmadı. Anadolu'yu işgale başladılar arkadaşlar. İngiltere nereleri işgal etti ilk? Musul, Urfa, Antep, Maraş, Samsun, Batum, Merzifon ve Kars'ı. Peki Fransa nereleri işgal etti? Adana, Mersin, Hatay, Urfa, Antep, Maraş ve Dörtyol'u. İtalya tatil yerlerine göz dikmiş arkadaşlar oraları. Nereler bunlar? Bodrum, Fethiye, Marmaris, Kuşadası, Antalya ve Konya'yı da İtalya işgale başladı. Yunanistan nereyi? İzmir ve Doğu Trakya'yı. Şimdi İngiltere ile Fransa'da 3 ilimizi ortak göreceğiz. İlk önce burayı İngiltere işgal etti. 1919'dan sonra da İngiltere buraları Fransa'ya bıraktı. Nereler buralar? Antep, Urfa, Maraş. İlk önce İngiltere işgal etmek istedi. Daha sonra kendi aralarında anlaştılar ve Fransa'ya bıraktı. Paris Barış Konferansı 18 Ocak 1919. Bu konferans neden toplandı? Amaç neydi? Savaş sonrası yenilen devletlerle imzalanacak olan barış anlaşmalarının şartlarını belirlemek. Toplanma amacı: Osmanlı Devleti'ni paylaşmak, Batı Anadolu'nun durumunu görüşmek için 32 devletin katılımıyla toplanmıştır arkadaşlar. Sonuç, konferansın sonucunda neler oldu? Milletler Cemiyeti'nin kurulması kararlaştırıldı. Doğu Anadolu'da Ermeni Devleti'nin kurulması kararlaştırıldı. İzmir ve çevresiyle Doğu Trakya Yunanlılara verildi. Yunanlara verilince de İtalya konferansı terk etti. İtalya'yı küstürdüler. Nerede? Paris Barış Konferansı'nda arkadaşlar. Buraları İtalya'ya vaat etmişlerdi daha önce. Sömürgecilik yerine manda ve himaye, savaş tazminatı yerine ise savaş onarımı fikri kabul edildi konferansta. Osmanlı hariç diğer devletlerle imzalanacak barış anlaşmalarının hükümleri belirlendi. Peki Osmanlı Devleti ile neden barış anlaşmasının hükümleri belirlenemedi? Çünkü itilaf devletleri kendi aralarında paylaşamadılar. O yüzden Osmanlı ile imzalanacak olan barış anlaşması daha sonraya bırakıldı. Şimdi gel gelelim o barış anlaşmalarına. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren barış anlaşmaları. Trianon Anlaşması. Kiminle imzalandı? Macaristan'la. Hükmü neydi bu anlaşmanın? Topraklarının büyük bir bölümü Macaristan'ın Çekoslovakya, Romanya ve Yugoslavya'ya verildi. Avusturya ile birleşmesi de yasaklandı.
Versay Anlaşması Almanya ile imzalandı. Alsace-Lorraine Fransa'ya verildi. Hatırlarsanız Birinci Dünya Savaşı'nın özel nedenlerinde Fransa'nın amacı buydu değil mi? Sedan Anlaşması ile kaptırdığı Alsace-Lorraine'i geri almaktı. Aldı mı? Aldı arkadaşlar. Versay Anlaşması'nın maddesinde görüyoruz bunu. Almanya'nın Avusturya ile birleşmesi yasaklandı. Polonya'ya toprak verildi. Alman sömürgeleri itilaf devletlerince paylaşıldı. Zorunlu askerlik kaldırıldı. Şimdi bunlar Versay'ın bazı can alıcı maddeleri. Birinci Dünya Savaşı sonunda imzalanan en ağır anlaşma Versay Anlaşması arkadaşlar. Zaten en zararlı çıkan devlet de Almanya'ydı hatırlarsanız. Saint Germain Anlaşması, Saint Germain Barış Anlaşması kiminle imzalandı? Avusturya ile. Avusturya Macaristan İmparatorluğu parçalandı bu anlaşmayla. Macaristan, Çekoslovakya ve Yugoslavya bağımsız oldu. Macaristan, Çekoslovakya, Yugoslavya bağımsız oldu. Zorunlu askerlik kaldırıldı. Gelelim Neuilly Anlaşması'na. Bulgaristan'la imzalandı. Batı Trakya Yunanistan'a, Makedonya Yugoslavya'ya, Güney Dobruca da Romanya'ya verildi. Zorunlu askerlik kaldırıldı Neuilly Barış Antlaşması'yla. Şimdi gelelim en son imzalanan Sevr Barış Antlaşması'na. Bizi yok eden anlaşma Sevr Barış Antlaşması. Ne zaman imzalandı? 10 Ağustos 1920 yılında. Kimler arasında? Osmanlı Devleti ile İngiltere, Fransa, İtalya arasında. Bunlar 1920 San Remo Konferansı'nda Osmanlı Devleti ile Barış Antlaşması'nın koşullarını belirlediler. Şimdi bu itilaf devletleri Sevr Barış Antlaşması'nın koşullarını nerede belirlediler? Hangi konferansta? San Remo Konferansı'nda. Diğer devletlerle imzalanan barış anlaşmalarının koşulları nerede belirlenmişti arkadaşlar? Onlar Paris Barış Konferansı'nda belirlenmişti. İngiltere bu anlaşmayı imzalatmak için Yunan ordusuna Bursa ve Batı Trakya'yı işgal ettirmiştir. Padişah Vahdettin, Damat Ferit, kumandanlar ve vezirlerden oluşan Saltanat Şurası 433 maddeden oluşan Sevr'i maalesef imzalamışlardır. Sevr'in önemli maddelerine bakalım arkadaşlar. İstanbul Osmanlı'nın başkenti olarak kalacak. Osmanlı azınlıkların haklarını koruyamazsa burası da elinden alınacak. İstanbul'u kastediyorlar. Rodos ve 12 ada İtalya'ya, Ege adaları ise Yunanistan'a verilecek.
Bir diğer Sevr'in maddesi, Boğazların yönetimi bir komisyona verilecek, savaş zamanında bile bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Mecburi askerlik kalkacak, ordu 50.700 kişiyle sınırlanacak. Kapitülasyonlardan tüm itilaf devletleri tanınacak. Kapitülasyonlar tüm itilaf devletlerine tanınacak arkadaşlar. Halbuki biz Birinci Dünya Savaşı'na girerken bizim en önemli amacımız neydi? Kapitülasyonların kaldırılmasıydı. Maalesef diğer itilaf devletlerine de tanındı. Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulacak. Maliye itilaf devletlerinin oluşturduğu komisyon tarafından kontrol edilecek. Fransa'ya Suriye, Adana ve Sivas dolaylarını içine alan bölge verilecek. Peki Sevr Antlaşması'nın sonuçları nelerdir? Mebuslar Meclisi onaylamadığı için hukuken geçersizdir. Sevr Antlaşması imzaladı Saltanat Şurası ama arkadaşlar bir anlaşmanın geçerli sayılabilmesi için meclisin onay vermesi lazım. Meclis onay vermediği için de hukuken geçersizdir. Zaten o dönemde meclis de kapalıydı. Osmanlı Devleti tamamen parçalandı. TBMM Sevr'i imzalayanları vatan haini ilan etti. Türk halkı Sevr'in uygulanmasına izin vermedi.